Evet, günaydın dostlar. Ford Oto'nun bilançosu açıklandı. Bilançoyla birlikte bu yıl ne kadar temettü verir, bilançosu ne durumda? Şöyle bir göz gezdirelim bakalım. Evet, Ford satışlarında %7'lik bir artış, 778 milyarla geçen yılı tamamlarken 830'a çıkarmış bunu. Esas faaliyet karı %12 civarında artmış ama net dönem karında ise geçen yıla oranla %33'lük bir düşüş var. İster istemez piyasaların, kredilerin olmadığı, piyasaların daraldığı, zor zamanların geçtiği bir dönemde de Ford %33'lük bir net dönem karı azalışıyla karşı karşıya kalmış. Ama satışlarındaki artış, esas faaliyet karındaki artış ise olumlu. Bu durumda baktığımızda hisse 9 lira 69, yani hisse başına karlılığı 9 lira 69 kuruş olmuş. %70-80'ini dağıtma potansiyelini göz önünde bulundurarak hissenin 7 lira gibi bir temettü ödemesi gerçekleşmesi mümkün. Yani muhtemelen önümüzdeki günlerde de bununla ilgili bir haber gelir. 7 lira gibi bir temettü ödemesini açıklar. İki taksitte yaparsa bunu ikiye de bölebilir. Ama vereceği rakamlar bu civarlarda. Piyasa değeri, defter değeri 2.69 ve fiyat kazanç oranı da 12.33. Evet, aynı şekilde bir diğer şirket olan Tofaş'ı inceleyeceğiz sonraki videoda. Tofaş'ta işler biraz daha farklı. Karlılık karnesinde karlılık 6 üzerinden 2 puan almış. Burada biraz düşük bir karne notu. Büyüme 6.4, bu fena değil. Yine borçluluğu da benzer oranda devam ediyor. Borçluluğunu biliyorsunuz, işte Romanya'ydı, oydu buydu falan derken birçok konuda yatırımı var. Bu anlamda borçluluğu da finansal borçlarına baktığımızda bir tık %3 gibi oranda artış gösterdiğini görüyoruz. Evet, Ford yola devam etmeye değer. Eninde sonunda hak ettiği fiyatlara gelecektir. Bu fiyatlama, şu anki fiyatlama ise Ford'un kesinlikle performansını yansıtmadığını düşünüyorum ben. Keşke gönül ister ki çok da yükselmeden fiyatlara hani ulaşım daha kolay olsa, 80 lira 85 lira bandında aldığımız zamanlar gibi olsa, ama artık dolar bazlı düşüşün Şimdi 119 liraya baktığımızda, fiyata baktığımızda 2 yıl öncesinin neredeyse bu tarihi zirveleri 1100'lü, 1200'lü rakamları görmüş bir hisseden bahsediyoruz. Bölündükten sonra da hani bunun 119-120 lira olması zaten 2 yıl önceki tarihi zirveleri. Hisse uzunca bir dönemdir düşüş trendinde. TL olarak olmasa bile dolar bazında fiyat olarak, değer olarak düşüş trendinde. Son zamanlarda yükselişe geçti, bir atak gösterdi. 80-90 bandından kurtulup yani en azından üçlü rakamlara kendisini attı ve artık bundan sonra 120'li rakamlar, bunun üzerindeki kapanışlardan sonra ise fiyat hareketinde daha bir hızlanma beklerim. Önümüzdeki günlerde Ford'un biraz daha prim yapması olası, muhtemel, daha da yukarı doğru gitme potansiyeli olan bir şirket olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, Ford kimse kimi beğenir, kimi beğenmez, kimi Çin der. Çin'in hani getirdiği araçlarla kıyaslar ama Ford'un esas ana kalem getirisi bildiğimiz bizim binek araçlar değil. Çin'in araçlarıyla mukayese etmek çok doğru değil. Elbette etkisi vardır ama binek araçlardan daha ziyade ticari tarafta güçlü bir firma. Kamyonettir, kamyondur, bu tarz ürünleriyle ön plana çıkmış bir firma ve yurt dışında da ciddi anlamda ihracatı olan, ihracat yapan bir firmadan bahsediyoruz. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zamanlarda Euro ve dolardaki artış pozitif olarak yansır. İşte Euro ve dolardaki artışın olmayışı da uzun zamandır çok minnak rakamlarla artışın olması, özellikle Euro biraz daha artıyor olsa Avrupa pazarında şirket çok daha iyi karlılık açıklayabilir. Karları çok daha artabilir. Evet, durgun geçen bir dönemden sonra Ford'da da güzel ataklar beklemek gerekir. Ben bekliyorum daha doğrusu. Ama önemli olan şirkete güvenmek. Şirketin iyi bir şirket olduğunu uzun yıllar boyunca yatırımcısını üzmeden son 1-2 yıllık, hani sadece son 1-2 yıla bakarak ya işte hiç getirisi olmamış demek kolay. Evet, hiç getirisi olmamış, doğru. Bu anlamda aksini iddia etmiyoruz. Ama sonuç olarak sizlere düzenli temettü ödemeye devam eden bir şirketten bahsediyoruz. Önümüzdeki yıllarda da düzenli temettü ödemeye devam edecek. Elbette herkesin kendi kararı, devam eder ya da başka bir araca geçer. O da hani başka bir yatırım aracına geçer. O da herkesin kendinin bileceği bir iş diyelim. Evet, Ford bilançomuz bu şekilde. Yakında da temettü kararı açıklanacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.